Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a trois années.
Il n'y a que cinq années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. E, anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve yedi bine kadar koyun yetiştirdik.